Selamünaleyküm. Bugün gene ormana geldik. Ee, atış yapmaya. Ee, öncelikle farklı e, materyallere atışlar yapacağız. İşte bunların görsellerini sizinle beraber biz de hep beraber göreceğiz. Şimdi atışlara başlıyoruz. Öncelikle e, ilk önce renkli balonlar aldık. Bunlarla başlayacağız. Ee, şunu belirtmek isterim ki e, atış yaptığımız yer meskun mahal dışında, çevre emniyete alınmış, herhangi bir canlıya zarar vermeyecek şekilde sportif bir atış yapmayı düşünüyoruz. Evet arkadaşlar, e, balonlarımızı gördüğünüz gibi taktık. Şimdi ağır çekim için bir kamera daha koyacağız ve atışlarımıza geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi dörtte dört. Evet arkadaşlar, şimdi beş litrelik su bidonlarımız var, onları vurmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi dörtte dört, hiç ıska yok. Şimdilik videomuza bir ara veriyoruz. Ee, müsaade ederseniz biraz dinlenmek istiyorum. Çayımı içeceğim, yemeğimi yiyeceğim. Sonra bir partide atış yapacağız.
Evet, şimdi de kamp ateşimizi yakıyoruz.
E, eğitim şart diyoruz. Tabii hani meskun mahal dışında e, çevre emniyeti almış, alınmış bir şekilde atış yapacağız. Karşımıza yirmi beş metreye yirmi beş otuz metre civarı bir hedef diktik. Normal bel hedefi. Ağır çekim kameramızda hedefin yakınına koyduk. Onu da videonun içine ekleyeceğiz. Ve onlu şarjörümüzü ilk defa kullanacağız. Ve on mermi atacağız. Tek kurşun. Bakalım ne yapacak. Evet arkadaşlar. on mermi attık. Gördüğünüz gibi silahımızda tutuk falan vesaire bir şey yok. Silah emniyette. Şimdi hedefin yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Videoya devam ediyoruz. Bir beş atış daha yapacağız. Kağıdımızı değiştirdik. Evet arkadaşlar. Bugün ilk defa deneyeceğiz. Hareketli hedefe atış yapacağız. Bakalım olacak mı?
Şöyle Bismillah deyip atıyoruz. Olmadı. <laughs> Bu oldu. Evet arkadaşlar, en güzeli de bu. İnşallah olur. İşte bu oldu. Şunu bir daha denemek istiyorum müsaadenizle. Ama biraz kirlenmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geliyoruz. Ee, bugünlük ormana geldik. Atışlarımızı yaptık. Ee, pikniğimizi yaptık. Kendi çapımızda eğlendik. Ee, ve toparlanıp evimize gideceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. İyi günler, görüşmek üzere. Hoşça kalın.